Merhaba çocuklar. Bugün sizinle birlikte tuz seramiği yapacağız. Hazır mısınız? O halde başlayalım. Bunun için kabımın içine bir su bardağı kadar unumu aldım. Burada tuzum var. Burada suyum var ve burada bulaşık deterjanım var. Şimdi unumun içine tuzumu koyuyorum. Evet, tuzumu koydum. Birazcık deterjan sıkacağım. Sizin evinizde gıda boyası varsa gıda boyası da koyabilirsiniz içine. Benim olmadığı için ben koymadım. Şimdi birazcık suyumdan alıyorum. Evet, birazcık döktüm ve tuz seramiği için yoğurmaya başlıyorum. Hazır mısınız? Bakalım nasıl bir hamur olacak. Tuz seramiğini yaptıktan sonra evinizde kalıplarınız varsa kalıplarınızla bu şekilleri çıkartıp kurutup sulu boyalarla boyayabilirsiniz. Evinizde varsa mıknatıs, arkasına mıknatıs yapıştırıp magnet de yapabilirsiniz. Evet, hamurumuz olmaya başladı. Bu şekilde hamurumuzu yoğuruyoruz. Hamurumuz çok güzel bir kıvam almaya başladı. Şu şekilde.
No rush, but just don't make it hot. We both know that you really wanna.
Suyumu azar azar koymaya dikkat ediyorum.
I'ma love you, love you, love you long time. So give me, give me the way that I like it, baby. When I see you, I want you, want you,
Evet, hamurum toplanmaya başladı. Bakın.
I need you, need you, need you.
Bu hamuru her gün oyun hamuru olarak oynayabilirsiniz. Ancak buzdolabı poşetinin içine koyup buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Dediğim gibi renklendirebilirsiniz. Evet, hamurumuz oldu çocuklar. Şu şekilde. Hepinize kolay gelsin. Videolarınızı bekliyoruz.